Ay önce on yıldır içerik ürettiğim YouTube kanalım mahkeme kararıyla engellendi. Sebebini öğrendikten sonra bunu bütün YouTuber'lar için bir risk olduğunu fark ettim. Kanalınız kapatılabilir. Son bir yılda hazırladığım altı farklı korku oyunu videosu Aile Bakanlığı tarafından çocuk psikolojisini bozmak şikayetiyle suçlu bulundu. Globalde böyle bir sorun bahsedilen videoların hepsinin kaldırılmasıyla çözülür. Ama Türkiye'de bunun yerine kanalları kapatmayı tercih ediyorlar. Benim durumumla karşılaşan ve korku oyunu dışında içerik üreten de çok insan var. Yani bunun pek oyunla alakası yok. Bu durumda bir hata ya da bir hukuksuzluk olduğunu düşündüm. Ama avukatımın anlattığına göre bu kararın alınmasında herhangi bir usulsüzlük yok.
E, diğer YouTuber arkadaşların da durumları açıkçası bir CİMER şikayetine, bir Aile Bakanlığı şikayetine bakıyor. E, bu erişim engeli meseleleri çığırından çıktı. E, bu sizin durumda da diğer başka müvekkillerimin durumunda da şey meselesi var. Zamanında bir protesto, sosyal medyada e, hashtag çalışması falan yapmışlardı. E, çocuklarımızı koruyalım gibisinden. Bu CİMER şikayetleri bundan kaynaklandı. Ve maalesef ilk derece mahkemesine kadar böyle bir güç verdiler. Erişim engeli getirme gücü verdiler. Hiçbir denetim, üst mahkeme incelemesi olmaksızın yirmi dört saat içerisinde bir başvurudan sonra en alt seviyedeki yerel mahkeme istediği bağlantıyı engelleyebiliyor ve kişiye de ulaşamıyor bu karar muhatap olarak. Ancak YouTube'un avukatına ulaşıyor. Dolayısıyla böyle kötü bir tablo var.
Videosunu yaptığım oyunları çeken benden başka yüzlerce kanal olması beni endişelendiriyor. Ve bunun her türlü içerikte yapılabilmesi bütün kanallar için büyük bir sorun. Kendi davamda şu an bir ilerleme kaydedemiyorum. Ben de bu durumda sizin desteğinizi istemek için doğru vaktin geldiğini düşündüm. Hukukçu takipçilerimden bu konunun çözümüyle ilgili akıllarına gelen herhangi bir fikri duymak isterim. Ve artık her videomun altına bütün videolarımın olduğu playlist linklerini paylaşacağım. Oradan